Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gerçek mi yalan mı çekiyoruz? Bu ilk defa gerçek mi yalan mı çekiyoruz. Şimdi bir kardeşimiz demiş ki buraya gidince buraya gidince orada bir çiçek var demiş. Çiçeğin içine, çiçeğin üstüne çıktığında o çiçeğin üstündeki bir tane çiçek ve orada bir tane tabela gibi bir şey varmış. Onları kırıp çiçeğin üstüne, saksının üstüne çıktığında ya da el bombası attığında, biz el bombası atmayacağız. Biz direkt girmeyi deneyeceğiz. Attığında haritanın altına düşüyormuş. Gidelim bakalım, görelim. Drift. Çok güzel bir drift oldu gerçekten. Çok iyi yani. Allah Allah. Abla yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Ben birazcık çılgın bir sürücüyüm. Hoba hoba, drift drift. Drift ata ata gidiyorum. Hoba. Al. Çekil çekil. Çekil, acil bir yere yetişiyoruz ya. Çok, çok, ooo, çok hala üstümüzde gidiyor. Ana düştü. Gördünüz mü arkadaşlar, çok şey, şu camda asılı kaldı. Motosiklet güzel mi? Değil. Çık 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 çık, geldik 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 geldik. Woo! Oo. Biraz değişik bir atlayış oldu. Allah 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 Allah. Geldik. Burası. Dur.
Şimdi bunu ateş ediyorsun. Ha, polis mi geçiyormuş ya? Polis bey bay bay dur. Hemen hemen hemen. Ya bir kırıl. Kırılmıyor. Sana da ateş etmemiz lazım da kardeş. Sen kırılmıyor. Heh. Buradan gelince gerçekmiş. Gerçekmiş. Haritanın altında ben niye öyle? Aha. Gerçekmiş. Alkış. Şu polislerden kurtulduk. Hiç durmuyor. Aha düşüyor. Heh, kurtuldum. Bir buraya geldim çünkü burada bir kardeşimiz de demiş ki ben burayı aradım aradım bulamadım. Bir evin altında çubuk var demiş. O çubuğa benzinle yakarsan çubuklar dökülüyor, ev yıkılıyor demiş. Çubuklar da şey yapıyor demiş. Çubuklar zaten yıkık gibi. Bakalım. Benzinimizi alalım. Hepsine dökelim. Şöyle. Şöyle dök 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 dök. Hı. Şunlara da. Heh. Şunu da birazcık dök. Hı. Buna dökmüş müyüz? Dökmüşüz. Büyük olanlarına dökelim. Şuna dökeyim. Bir de şuna dökeyim. Tamam. Bunun etrafında dönüyor. Dur, niye roket atar aldım? Dur dur. R P G aldım. Hı. Şuna. Oh. Oh. Dök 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 dök. Dök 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 dök. Ta aha dur. Bitti. Bitti mi? Bitti. Şimdi yaktım. Yaktım. Dur, bunu da dökmemişiz. Yaktım. Yaktım.
Hani? O ev yıkıldı. Düşüyor, düşüyoruz. Ev üstümüze yıkıldı. Üstümüze yıkıldı ev. Üstümüze yıkıldı. Düşüyor. Yalanmış. Yalan atmayın, yalan atmayın. Başka bir şeye geçiyoruz. Bir kardeşimiz de demiş ki abi buraya gidip buraya gidersen, buradaki suya gidersen batık gemi var demiş. Bu doğru. O yüzden şimdiden doğruyu veriyorum. Bu doğru. Bir de bir kardeşimiz daha bir şey, bir dakika, bir kardeşimiz daha bir şey demişti. Yorumlardan bulayım, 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 bulayım. Bir dakika. Heh, buldum. Abi Franklin'in evinin ne, ne biçim yazmışsın ya? Abicim, abi Franklin'in evinin yanındaki kapı kapıda evinin yanındaki kapı evinin yanındaki kapıda ne biçim yazmışsın ya? Su tarafı var, dur. Şurası, dur. Çok kötü yazmışsınız. Yazmışsın. Oy stand. Bu da stand. Stand yaptım. Şuradan bir de bir stand. Çok güzel bir iniş. Mükemmel bir atlayış. Çık. Atla. Koş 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 koş. Serç gelme. Şu kapı. Buraya. Şu kapı. Bu kapı kesin yüzde yüz yalan da. Bir. İki. Üç. Yalan. Yalan. Aa, acaba bir e, ama o adam Franklin'in evi de derdi. Franklin'in evini çok öyle derdi.
Evet, bir kardeşimiz daha demiş ki, bu son, bunu da okuyorum, videoyu kapatıyoruz. Bir kardeşimiz demiş ki, çok şurada bir şey okuyoruz ya. Bir kardeşimiz demiş ki, çop a roket atar atarsan ölmüyor demiş. Yalanı şimdiden veriyorum. Allah belanı vermesin. Ne yapıyorsun çok ya. Allah belanı vermesin. Çok bu yalan. Bunun yalanını veriyorum. Ve kapanışı çok güzel yapacağız. Bir dakika, kapanışın olacağı yere gidiyorum şimdi. Şimdi kapanışın olacağı yere gidiyorum. Koş koş koş. Ne yapıyorsun Franklin ya? Nereden düştün? Tut. Koş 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 koş. Şuradan dur. Geriye gel. Hı. Bir, iki, üç. Kapat kapat.